Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi göstermek amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Kıymetli takipçilerimiz, A B D'nin bir açıklaması diğer bir açıklamayı tutmuyor. Bugün itibariyle anavatan Türkiye'yi Amerika Birleşik Devletleri tehdit etti. A B D Savunma Bakanlığı Pentagon Sözcü Yardımcısı Sabrina, Suriye'deki gelişmeleri izlediklerini, Türkiye'nin durması gerektiğini, aksi halde A B D'nin harekete geçeceğine dair bir takım küstah açıklamalar yaptı. A B D Savunma Bakanlığı Sözcüsü Yardımcısı Sabrina yaptığı açıklamayla beraber Suriye Devleti'nde Türkiye'ye bu son uyarımız, Suriye'den derhal çıkın gerekirse diyerek küstah bir açıklamaya imzasını attı. Taraflara bütün çatışmaları durdurması çağrısında bulunuyoruz. Aksi halde durum hiç iyi olmayacaktır sözleriyle Türkiye'yi operasyonları durdurma çağrısında bulundu. Sabrina günlük basın toplantısında Türkiye'nin P K K Y P G terör örgütüne karşı Pençe Kılıç Harekatı P K K Y P G'nin saldırısına ilişkin bazı sorulara yanıt verdi. Yaptığı açıklamasında Sabrina şu cümleleri kullandı. Sahada olanları izlemeye devam ediyoruz. Bakanlık olarak her boyutu bütün tarafların gerilimi düşürme çağrısında bulunuyoruz ifadesini kullanarak bölgedeki bütün tarafların her türlü saldırısının DAEŞ'le mücadeleyi etkilediğini de iddia etti. Sabrina, A B D'nin bölgedeki konuşlanmasını değiştirmediğini de söyledi. Bütün taraflardan kastının kimler olduğuna ilişkin soruyu yanıtlamaktan kaçınan Sabrina, açık kaynaklardan gördünüz. Türkiye geçtiğimiz hafta bir saldırıya uğradı. Ardından Irak ve Suriye'de hava saldırısı olduğunu gördük. Taraflara bütün çatışmaları durdurma çağrısında bulunuyoruz. Biliyorsunuz A B D ordusunun oradaki amacı DAEŞ'i kalıcı olarak yenilmesidir. Bu saldırıyı bu amaçtan alıkoyuyor. DAEŞ'in yenilmesi konusunda uluslararası koalisyon kazanımları riske atılıyor değerlendirmesinde bulundu.